Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte atlama yarışı yapacağız. Çok güzel bir e, video olacağını düşünüyorum. Şöyle sesini kısalım. E, uzun zamandır, yani bayağıdır video atamıyorum. Üzgünüm. E, bir falan yaşadık arkadaşlar. E, şimdi de yarın da bir mezuniyet okul pikniğimiz olacağı için yani bu videoyu da şimdilik atayım dedim. Ee, yani herkes mezun olmak üzere. dördüncü sınıf, sekizinci sınıf, on ikinci sınıf arkadaşlarımız mezun olacaktır. Diğer üçüncü, yedinci, on birinci sınıf arkadaşlarımız ve altları da e, şimdilik bir sonraki sınıfa, yani son sınıflara ya da bir diğer sınıfa geçeceklerdir. Herkese başarılar, yani inşallah takdir alırsınız. Her neyse, şimdilik videomuza geçelim ama videomuza like atmayı, abone, kanalıma abone olun, videoma like atın ve o zaman hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar şimdi dilerseniz başlayalım ama şimdi ben buradan tam yetmişe kadar geldim. Ee, ama şimdi size en baştan güzel bir şekilde göstereceğim. En baştan yetmişe kadar gelelim. Sonrasında sizin like sayınızdan anlarız. Çok basit. Şöyle geçebiliyorsunuz. Birazcık anlamsız bir video olduğunu ben de biliyorum. Tycoon videoları falan izliyor, istiyorsanız ve parkur videoları istiyorsanız, aa yetmişten başladı. Neyse yetmişten devam edelim. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Heh. Şunu demek istiyorum. Like atarsanız ben daha fazla video atacağım. Bugün de konuşmam tuttu herhalde. Çok fazla konuşuyorum. Ya atla. Be. Ha. Şimdi arkadaşlar ben bu videomda artık yorumları açacağım. Kendim her zaman çocuklara özel yapıp duruyordum. Ama yorum yazmanızı tercih ettiğim için yorum yazmanız için bir kısım, yani yorum kısmını açacağım bu sefer arkadaşlar. Orada Hangi tür videoları istiyorsanız yazın. Parkur mu, obi mi, tycoon mu, korku mu? Yoksa fint, fintlerde mi, yani bulmacalarda mı? Gibi gibi şeylerde yazabilirsiniz. Bu arada facecam'li videolar on bin abonede gelecektir. Facecam'li videolar. Bunun için kendime kısa bir tanıtım yapacağım short videodan. Kendim için kısa bir short videodan bir tanıtım yapacağım. Zaten <laughs> söylemiştim az önce. Bunda işte benim hangi tenli olduğum, gözümün ne rengi, saçımın rengi, işte boyum, yaşım falan. Bir de yüzümün güzelliği falan filan, kapalı mıyım, açık mıyım gibi gibi şeyler olacaktır. Shorts videolarımızı da takip etmeyi unutmayın. Şimdi eğer bu videoya e, yüz değil, yüzde on demeyelim. Eğer bu videoya elli like gelirse ne yapayım? Şey yapayım. E, canlı yayın açayım. Doors'u bitirmeye çalışalım. Da, canlı yayın açayım. Bu videoyu bu videoya ya da herhangi bir videoma elli like gelirse artık canlı yayın açıp Doors'u bitirmeye çalışacağız. Sizce bitirebilir miyiz? Bunu da yazmayı unutmayın tabii ki de. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi ben de seksen ikide kaldım. Sadece son iki bölüm geçebildim. Ha! Bu arada yarın dediğim gibi okul pikniğim olduğu için şöyle bir şey belirteyim. Eve çok geç geldik. Okul çıkışı direkt saat yediye kadar elbise aradık arkadaşlar. <laughs> O yüzden yani çok geç videoyu atabilirim. Şimdi e, yani videom da kısa olabilir. Bunu da buradan söyleyeyim. Arkadaşlar ben bunu doksanda bitireyim. Size bir Brookhaven kodu vereyim. Olmaz mı? Yani Brookhaven kodu vermeyelim. Başka bir şey yapayım. Şaka yaptım. Brookhaven kodu vereceğim. Bu oyuna, bu oyunun tam doksanıncı bölümüne gelelim. Size Brookhaven kıyafet kod vereyim. Şimdi ben bunu nasıl geçeceğim? Yani bana bir söyle. Aa, telefon çalıyor. Şimdi geçemiyorum. Ha, geçtim.
Ya geçemiyorum. <laughs> Hayır. Bu sefer geçeceğim. bir, iki, üç. Aa! Sinir oldum. Hmm, olmuyor. Olmuyor. Arkadaşlar ben seksen dokuza geçeyim. Hemen size devam getireceğim. seksen dokuza geçeyim, geleceğim. Arkadaşlar geçtim şimdi seksen dokuza, doksan geliyor doksana. Şurada bırakacağım. Yani yeni renk olduğu için orada bırakacağım. Şimdi ben doksana nasıl geçeyim ve doksandan sonrasını nasıl geçeyim? Şu an birinci kim? yüz yedide birincisi, birinci kişi yüz yedideymiş. Bayağı fazla. Biz daha doksana geçemedik. Bu ne? İnsanlara bak. Yahu ben burayı nasıl geçeceğim? Ben benim burayı değil mi atlatmam lazım acaba? Acaba acaba. Video birazcık uzun sürecek büyük ihtimalle. Geçmiyor. Hah, geçtim. Ah, doksan geldim. Şuraya geçeyim, bırakacağım. Çünkü yeni renge geçiyorum. Hayır. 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 Dun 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 dun. Hadi hadi. Olmuyor. Uf. Heh, doksana geldik arkadaşlar. Ben şimdi size hem erkek hem kız kıyafet kodları vereyim. Hemen. Ondan sonra da videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar <clears throat> şimdi rahat bir yer buluyorum. Buluyorum. Şu rengi siyah yapacağım. Kilitleyeceğim. Perdeleri de kapatacağım. Yukarı kata da çıkacağım. Balkona gideceğim. Orada size bir güzel şey yapacağım. Video çekeceğim. Çok güzel olacak ama.
Ah, bir dakika. Burada tuvalete mi giriyor? Yok. Şunu aç. Geri kapat. Güzel. Burada videomuzu çekebiliriz. Evet, şöyle güzel duruyor mu? Hı, böyle çok güzel bir şekilde duruyor. Size ne yapsam? Şu bu değil de bunun pek hepsini bulamayız. Bu olmaz. Bu olabilir mi? Her şeyimi orada yaptım. Şeydi bu. Neyse arkadaşlar ben bir bulayım. Bir dakika. Heh, bunu giyeyim. Ben bir hemen arkadaşlar size bir güzel üstler bulayım, geleyim. Arkadaşlar üstümüzün kodu bu. Bu arada üstü bul bulmak için bir yere bir e, Roblox'un benim olan kendi şeyime gittim. Bir baktım ki hesabımı hackerlamışlar. Arkadaşlar açılmıyordu. Ben de buradaki kanalımdaki e, şey Roblox'tan bulmaya çalıştım. Yani çok üzüldüm. Birileri abimin hesabından yaptığım Roblox hesabımı hacklemiş. Hiçbir şekilde açılmıyor arkadaşlar. Sadece şifrelerimi falan gösteriyor. Yine bir hackerla uğrayacak bu şey. Roblox ama nasıl bir hackerlık onu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar bu üstümüzün kodu. Altımızın kodu geliyor. Bu da altımızın kodu arkadaşlar. Yani bu takımın, yani bu üstümüzün takımının yani altını buldum. Şöyle göstereyim. Bu üstün altını buldum. Şöyle şöyle göstereyim, konuşamıyorum da. Şu şekilde. Hı. Bu da altın kodu. Şimdi aksesuarlara geçebiliriz. Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi yüzümüzün kodu. Böyle güzel bir yüz kodu buldum. Kodunu kodlara şuradan, şuralardan ulaşabilirsiniz.
Şimdi o zaman diğer bir kodumuza geçelim. Bu da arkadaşlar, bu da kolyemizin kodu. Şuradan pek çıkmamış ama ben şuradan hemen size göstereyim. Bu da kolye. Buradan ulaşabilirsiniz kolyenin koduna da. Şimdi bir diğer kodumuza geçelim. Arkadaşlar bu da omzumuza gelen küçük tatlışlardan. Şöyle güzel bir tanesini koydum. Onun da koduna buralardan ulaşabilirsiniz. İşte tam burada. Şimdi e, ooo chat'i kapatmam lazım. Çok kötü küfürler yağıyormuş. İlk defa baktım. Şurayı gösterme, gösterme şurayı. Hayır, hayır. Kapatmam lazım. Chat çok kötü küfür dolmuş. Ya orayı büyük ihtimalle sansürleyeceğim de. Belki sansürleyemem de. Neyse, o zaman bir diğer kodumuza geçelim. Arkadaşlar bu da şöyle şuraya gelen küçük e, erkeklerin simgesinden bulunan simge ve rozet olarak birleştirilmiş bir güzel rozet. Ya iyi. Ben e, erkek arkadaşlarımızın beğendiğini düşünüyorum. Şimdi yeni bir server'a geçtim. Az önce büyük küfürler yağdı ve bir anda bir şey oldu bilgisayara. Ben de hemen şey yaptım. E, server değiştirdim. Düzeldi. Şimdi o zaman diğer bir kodumuza geçelim. Arkadaşlar ben bu sefer de çanta seçtim. Şu şekilde gözüken bir çanta. Güzel gözüken bir çanta. Ee, bu şekilde olmaya başlıyor şimdilik. Takımlar birleşiyor. Onun da koduna buradan ulaşabilirsiniz. O zaman diğer bir Brookhaven kodumuza geçelim. Arkadaşlar bu da e, saç kodu. Saç kodunu da bu şekilde buldum. Erkek arkadaşlarımız için bir kodumuz, karakter kodumuz böyle. Şimdi kız arkadaşlarımıza geçebiliriz. Arkadaşlar kız arkadaşlarımız için şu şekilde bir üst kodu buldum. Alt kodu geliyor. Arkadaşlar kod olarak da bunu buldum. Yani alt kodu olarak da. Başka buna benzer bir şey bulamadım. Ee, şimdi diğer bir kodumuza geçelim. Arkadaşlar aksesuar olarak da bunu buldum. Şu şekilde küpe. Bir tane daha aksesuarımız gelecektir. Onu da izleyin şimdi. Küpe olarak, yani aksesuar olarak bunu buldum. Diğer kodumuza geçelim. Arkadaşlar face olarak da bunu buldum. Şu şekilde maske şeklinde bunu buldum. Şimdi diğer kodumuza geçelim.
Diğer aksesuar kodumuz kolye. Şurada var ama siz göremezsiniz diye ben şuradan göstereceğim. Şu şekilde siyah bir kolye. Diğer kodumuza geçelim. Şuradan da kodunu alabilirsiniz. Diğer kodumuza geçelim. Bundan da aksesuar olarak yanıma, yanımıza şunu aldım. Pek gösteremiyorum ama şunu aldım. Şöyle hayat lesli. Arkadaşlar o zaman bir diğer e, kodumuza geçelim. Arkadaşlar çanta olarak da bu şekilde kalpli bir çanta buldum ama yine göremeyenler için buradan göstereyim. Şu şekilde bir çanta buldum. Şimdi o zaman bir diğer kodumuza geçelim. Arkadaşlar nedense arkama da bir tane çanta aldım. Sanki koluma yetmiyormuş gibi altım, arkama da aldım. Bir diğer kodumuz geliyor. Arkadaşlar arkama da şuradaki peti aldım. Gördüğünüz gibi şurada bir tane kedi pet. Bunu aldım. Bir diğer kodumuz geliyor. Ve arkadaşlar son olarak buradaki saçı aldığım saç, kolye ve benzeri şeyler, kediler mesela. Onlar aynı olabilir ama güzel oldu diye düşünüyorum karakter. Sizce nasıl oldu karakterler? Siz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Like, e, <laughs> like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın. Yorumlarda yapmayı unutmayın. Hangi tür oyunlar istiyorsunuz bunları da yazmayı unutmayın Roblox'ta. Dilerseniz videoyu bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın, bilgili kalın ve bye bye.